Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda çok özel bir cihazı inceleyeceğiz. Lenovo'nun oyunculara özel fiyat performans odaklı yeni LOQ serisinden bir cihaz var yanımda. Lenovo LOQ on beş. Lenovo'nun yeni LOQ serisi ülkemizde satılmaya başlandı ve bu video Türkiye'deki ilk inceleme olacak. Tamamen oyuncular için üretilmiş bir laptop ve Legion serisine göre daha uygun fiyatlı, yani daha erişilebilir bir fiyatta satışa sunulan LOQ serisinin yeni üyesini bu videoda detaylı bir şekilde inceleyeceğim. Cihaz uzun bir süredir bende, yani yaklaşık olarak bir aydır ben bu laptopu deneyimliyorum. Bu sürede de bayağı bir deneyim elde ettim. Hem oyun oynadım, hem video kurguladım, hem günlük hayatımda denedim. Yani bu videoda detaylı şekilde cihazla edindiğim deneyimleri sizlere anlatacağım. Videoyu geçmeden önce hala YouTube kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Şimdi gelin laptopun detaylarına birlikte bakalım. Öncelikle seriye değinmek istiyorum. Çünkü Lenovo'nun bu LOQ serisi size biraz yabancı gelecektir. Çünkü çok yeni bir seri ve şu an bu serinin piyasaya sunulan ilk modelini inceliyorum. Aslında bu LOQ tamamen yeni ve ilk kez gördüğümüz bir ürün veya seri değil. IdeaPad Gaming serisini görmüşsünüzdür. Daha önce de o seriden birkaç farklı modeli incelemiştim ve artık Lenovo IdeaPad Gaming ismini ve serisini rafa kaldırarak yoluna bu yeni LOQ cihazlarla devam ediyor. Lenovo laptop tarafında zirvede diyebileceğimiz bir marka ve aslında her kullanım amacına uygun profesyonel düzeyde modelleri yer alıyor. Bu tarafta Yoga, ThinkPad, IdeaPad veya Legion gibi serileri bulunurken bu ürün oyun odaklı ama aynı zamanda biraz daha uygun fiyatlı bir model. Lenovo'nun Legion serisi zaten oyun tarafında daha premium üst segment cihazları gördüğümüz bir seriyken Lenovo'nun giriş orta segmentte oyun odaklı özellikler sunan yeni serisi olarak karşımızda. Biliyorum biraz uzun tuttum ama bu laptopun sınıflandırmasını daha iyi anlamanız açısından biraz detaylı anlattım. E şimdi gelelim bu LOQ on beş modelin özelliklerine. Yanımda duran laptop uygun fiyatlı dediğime bakmayın, çok iddialı özellikler sunuyor. Performans anlamında Legion'la yarışacak seviyede ve dolu dolu özelliklerle geliyor. iki K çözünürlükte yüz altmış beş hertz yenilemeye sahip bir ekran, R T X dört bin altmış ekran kartı ve on üçüncü nesil Intel i yedi işlemci. Bütün bu detaylara ineceğiz. Şimdi gelin isterseniz laptopun tasarım detaylarıyla incelememize başlayalım. Lenovo LOQ on beş genel tasarım hatlarıyla kesinlikle Legion serisini andırıyor ve premium bir duruşu var diyebilirim. Özellikle bu arka taraftaki LOQ logosu ve bu logonun gayet sade ve güzel şekilde konumlandırılması benim hoşuma gitti. Bununla birlikte tasarımda böyle ekstra göze çarpan bir detay yok ama alt taraftaki bu mavi detaylar yine benim hoşuma gitti. Çünkü laptopun sadeliğini bozmadan biraz daha farklı bir hava katmış. Oyuncu bilgisayarlarını bilirsiniz, her tarafından böyle R G B'ler çıkar, aydınlatmalar olur. Klavye tarafında R G B bir aydınlatma konumlandırılmış ama hani dışına baktığımızda burada biraz daha zarif detaylar var. Ama genel tasarım hatları olarak bu arka tarafı oldukça beğendim. Dışarıdan Legion serisine çok benziyor dedik ama burada aslında ayırt edici önemli bir detay var ki bu da burada kullanılan materyal. Şimdi cihaz tasarım anlamında gerçekten fiyatının hakkını veren bence güzel tok bir kasaya sahip ama burada plastik materyal kullanılmış. Şimdi Legion modelindeki materyalle buradaki materyal tabii ki bir değil. Orada biraz daha üst segment materyali görürken cihazın daha uygun fiyatlı olmasını sağlayan ve segmentini belirleyen detaylar aslında. Bununla birlikte iki nokta dört kilogramlıkta bir ağırlığı bulunuyor.
Böyle özelliklere sahip bir oyuncu bilgisayarı için iki nokta dört kilogram gayet normal bir değer ama bu bilgisayarı satın alıp oyun oynamanın yanında günlük kullanımınız için de kullanacaksanız iki nokta dört kilogram az değil, bunu belirtmek istiyorum ki alacağınız bütün oyuncu bilgisayarları için bu durum geçerli aslında. İçerisindeki donanım ve özellikle ekran kartının boyutu ve gücü nedeniyle her gün sırt çantanızda okula, işe götürecekseniz sizi biraz yorabilir ama bu performanslı bir bilgisayar için normal bir değer. Lenovo bu cihazda kullanılan rengi fırtına grisi olarak isimlendiriyor ki cihazın koyu güzel bir rengi var ve ışığı gördüğünde zaten hani bu renk yansımalarını görebiliyorsunuz. Bu arada bu ekran tam olarak açılmasa bile bayağı bir geriye gidebiliyor. Gördüğünüz gibi kasa genel olarak bu şekilde. Ön tarafa baktığımızda ise burada tam boy bir klavye bizleri karşılıyor. Üzerindeki R G B aydınlatma ile birlikte şık durmasının yanı sıra çok da kullanışlı ve tuş hissiyatı çok güzel, oyun odaklı bir model olduğunu anlayabiliyorsunuz ve burada bir numpad'imiz yer alıyor. Klavye tarafında kullanılan malzeme genel olarak kullanışlı. Laptopun ekranına geldiğimizde ise bu cihazın performansı ile birlikte hakkını veren özelliklerinden bir tanesi de ekran. Çünkü bu cihaz performansı ile birlikte güncel ve yüksek sistem gereksinimi isteyen oyunları rahatlıkla oynatabilecek düzeyde ve bu oynadığınız oyunları en iyi şekilde görüntüleyebileceğiniz bir ekran burada konumlandırılmış ki on beş nokta altı inç boyutunda W Q H D Plus çözünürlüğünde yüz altmış beş hertz tazeleme hızına sahip bir panel yer alıyor. Buradaki I P S panel iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksel çözünürlüğe sahip. Parlama önleyici özelliği var ve yüzde yüz S R G B gamutunu da destekliyor. iki K çözünürlük sunmasının yanı sıra tabii ki yüksek tazeleme oranı da çok önemli ki yüz altmış beş hertz değerinin üzerini zaten herhangi bir ekranda veya laptopta kolay kolay göremezsiniz ve tabii ki böylesine yüksek çözünürlüklü ve tazeleme hızına sahip bir ekranda maksimum ayarları kullanarak gayet keyifli bir oyun deneyimi yaşayabiliyorsunuz ki cihazı test ettiğim süre boyunca ekran benim gayet memnun kaldığım konulardan bir tanesi oldu. Tasarımda son olarak değinmek istediğim konuysa cihazdaki bağlantı noktaları ve bunların konumlandırılması. Konumlandırma kısmı önemli çünkü bu laptopun üzerindeki portların çoğu gördüğünüz gibi arka tarafta yer alıyor ve bağlantı noktalarını buraya çok kullanışlı bir şekilde yerleştirmişler. Bir oyuncu bilgisayarını genel olarak şarja takılı ve oyun oynarken mouse'a bağlı olarak kullanacağımızı düşündüğümüzde bu girişlerin arkada olması bu laptopu kullanırken sizi daha az rahatsız etmesini sağlıyor. Yani e, bu laptopla ben şarja bağlı şekilde bir oyun oynuyorum diyelim. Bir tarafta şarj kablosu, diğer tarafta mouse takılı olsa kablo kalabalığı beni rahatsız edebilirdi veya kullanımımı engelleyebilirdi ama bu girişlerin arka tarafta yer alması işleri gerçekten kolaylaştırıyor ve burada ufak bir detay, bu laptopun kapağını biraz indirdiğinizde burada yer alan yazılarla birlikte hangi girişin nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Bu da ne demek? Hani arkadaki giriş için böyle kafamı uzatıp veya ayağa kalkıp takmakla uğraşmıyorum. Aslında oturduğum yerden hangi girişi nereye takacağımı rahat şekilde görebiliyorum ve dediğim gibi bu portları kullanırken kablo kalabalığından kurtuluyorum. Bunları ek olarak kullanmak isterseniz de sağ tarafta bir adet klasik tip U S B A portumuz, sol tarafta da Bir adet U S B Type-C portumuz yer alıyor ve kulaklık girişi de yine solda yer alıyor. Şarj girişi, H D M I portu, iki adet U S B portu ve Ethernet portu arkada yer alıyor. Cihazın tasarım detayları bu şekilde. Şimdi gelelim Lenovo LOQ on beşin içerisine, yani donanım özelliklerine. Ekran kartı ve diğer özelliklere gelmeden önce bu cihazın içerisindeki işlemciye değinmek istiyorum ki burada Intel Core i yedi on üç bin altı yüz yirmi H işlemcisi bizleri karşılıyor. on üçüncü nesil Intel Core işlemci ailesi daha hızlı P-Core ve daha hızlı E-Core çekirdekleriyle üstün bir deneyim sunuyor. on üçüncü nesil Intel Core H serisi dizüstü bilgisayarlarda toplam on dörde kadar Performance Core yani P-Core çekirdeği ve Efficient Core dediğimiz E-Core çekirdeği bulunabiliyor. Bu çekirdeklere sahip olan bu dizüstü bilgisayarlar çoklu görevlerde harika bir performans sergiliyor. Ve Intel Thread Director her iş yükünün sınıfını belirleyerek ve enerji ve çekirdek puanlama mekanizmasını kullanarak işletim sisteminin iş parçacıklarını performans ve verimlilik açısından en iyi çekirdeğe atamasına yardımcı oluyor. Mesela yüksek sistem gereksinimi isteyen bir oyunu yüksek ayarlarda oynarken aynı anda oyununuzu canlı yayınlayabiliyorsunuz veya aynı anda arkada farklı bir işlem yaparken sorunsuz şekilde bir performans kaybı olmadan oyununuzu oynayabiliyorsunuz veya diğer bütün işlerinizi halledebiliyorsunuz. RAM tarafına geldiğimizde ise cihazda on altı gigabayt D D R beş belleğe sahip bir RAM görüyoruz ki on üçüncü nesil Intel Core işlemciler D D R beş belleklerde beş bin altı yüz M T bölü saniyeyi destekliyor. Cihazın içerisindeki on altı gigabayt D D R beş bellek ise beş bin iki yüz M T bölü saniye transfer hızı sunuyor. Bunun yanında depolama tarafında bir terabaytlık bir M iki S S D yer alıyor. Ekran kartına geldiğimizde ise cihazda Nvidia'nın GeForce R T X dört bin altmış ekran kartı yer alıyor. Bu cihazın R T X dört bin ellili versiyonları da var ve şu anda satışta onları ben daha fazla gördüm ama benim test ettiğim model tam bir performans canavarı. Hem on üçüncü nesil i yedi işlemci hem de R T X dört bin altmış birleşince tüm oyunlarda çok yüksek F P S değerleri alabiliyorsunuz ki bu tarafta Assassin's Creed Valhalla başta olmak üzere birçok farklı oyunu test ettim. Klasik olarak G T A beş test ettim. Onun yanında Cyberpunk iki bin yetmiş yedi, FIFA yirmi üç gibi güncel oyunları da denedim ama özellikle Assassin's Creed Valhalla hem benim sevdiğim bir oyun hem de güncel ve çok yüksek grafiklere sahip bir oyun. Bu arada daha öncesinde IdeaPad Gaming serisinden ürünleri de incelemiştim ve R T X üç bin altmış ekran kartına sahip hem IdeaPad Gaming hem de Legion cihazlarını test etmiştim. Performans anlamında yeni R T X dört serisi çıtayı bayağı bir yükseltmiş açıkçası. Bu tarafta F P S değerleri bayağı bir yükselmiş. Assassin's Creed Valhalla üzerinden örnek verecek olursam Full H D çözünürlükte yüksek grafik ayarlarında bu cihazda ben yüz yirmi F P S'leri rahatlıkla görebildim. Önceki test ettiğim modellerde bu değer yetmiş seksen F P S seviyelerindeydi. Sonrasında biraz internetteki karşılaştırmaları da incelediğimde R T X dört bin elli ekran kartının üç bin altmışla benzer bir performans verdiğini gördüm. Yani R T X dört bin ellide yetmiş seksen arası F P S aldığınız oyunlarda R T X dört bin altmış ekran kartında yüz yüz yirmi F P S'lerin üzerine rahatlıkla çıkabiliyorsunuz. Tabii ki bu oyundan oyuna değişecektir ama test ettiğim süre boyunca Assassin's Creed Valhalla'da benim aldığım değerler bu şekilde. G T A beş tarafında yine Full H D çözünürlükte yüksek grafik ayarlarında bu sefer yüz seksen yüz doksan F P S'leri rahatlıkla görebildim. Bununla birlikte FIFA yirmi üç yine benim bu cihazda deneyip test etmekten oldukça keyif aldığım bir oyun oldu ama onu zaten çok rahat bir şekilde oynatabiliyor. O tarafta önemli bir detay var ki aslında bu da uyumluluk. Bu cihaz Windows on bir ile birlikte geliyor ve bu modeli satın aldığınızda üç aylık Xbox Game Pass hediyesiyle geliyor. Yani bu laptopu aldığınız gibi hemen oyun keyfini yaşayabiliyorsunuz. Direkt olarak Xbox uygulaması üzerinden indirebileceğiniz çok fazla güzel oyun var. Ve bunların başına tabii ki Forza Horizon beş geliyor. Xbox Game Pass'e dahil olarak Forza Horizon beş gibi bir sürü güzel oyunu bu cihazda gayet keyifli şekilde oynayabiliyorsunuz. Laptopunuzdan maksimum verimi almak istiyorsanız kullanmanız gereken bir uygulama var. Bu da Lenovo Vantage uygulaması. Bütün Lenovo laptoplara zaten dahili kurulu olarak geliyor ve bu laptopta cihazın bütün ayarlarını Lenovo Vantage uygulaması üzerinden yapabiliyorsunuz ve burada bazı ekstra ayarlar var. Performans modları, farklı seçenekler ve aktif edebileceğiniz özellikler var. Mesela bunlardan bir tanesi hızlı şarj. Rapid Charge olarak isimlendirdikleri bu özellik cihazda aktif olarak gelmiyor. Siz uygulamayı açıp buradan aktif ettikten sonra laptopunuzun şarj olma hızı daha da hızlanıyor, daha da artıyor. Bu arada laptop kutu içeriğinden bu gördüğünüz iki yüz otuz wattlık adaptörle birlikte geliyor ve bu hızlı şarj özelliğini aktif ettikten sonra cihazınızın şarjı bitti diyelim, on dakikalık bir şarjla yüzde otuz seviyesine gelebiliyor. Toplamda altmış dakikalık şarjla sıfırdan yüzde seksene gelebiliyor ve sıfırdan yüzde yüze şarj olma süresi ise seksen dakika. Ve neredeyse bütün güncel laptoplarda gördüğümüz ama benim çok beğendiğim bir özelliği de söylemek istiyorum ki bu cihaz U S B Type-C üzerinden şarj olabiliyor ve burada yüz kırk watt'a kadar hızlı şarjı destekliyor. Yani buna uygun adaptörünüz ve kablonuz varsa bu büyük şarj aletini her yere taşımanıza gerek yok. Yani dışarıda oyun oynamayacaksanız daha ufak bir adaptör ve Type-C kablo ile birlikte de bu cihazı şarj edebiliyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Oyuncu bilgisayarları için benim önemli gördüğüm noktalardan bir tanesi. Pil tarafına geldiğimizde ise Lenovo LOQ on beş altmış W H yani altmış watt saatlik bir bataryaya sahip. Bu batarya normal kullanımlarınızda dört beş saatlik bir ekran süresi sizlere sunuyor. Yani oyun oynamadığınız zamanlardan bahsediyorum ki aslında oyuncu laptoplarının en büyük handikaplarından bir tanesi de pil ömrü oluyor ki bugüne kadar ben daha piliyle beni net memnun eden bir oyuncu laptopuyla karşılaşmadım ki oyuncu laptopları zaten genelde prize bağlıyken memnun eden cihazlar oluyor. Yani bu cihazla bir oyun oynamak istiyorsanız zaten yüksek performansı, hatta iyi bir performans almak için kesinlikle güce takılı olarak oynamanız gerekiyor. Dizi filmi izleyeceksiniz, webde gezeceksiniz. Cihazı ben bayağı bir deneyimledim ve ortalama dört saatlik bir kullanım sunuyor diyebilirim ki bu da aslında oyuncu laptoplar arasında normal bir değer. Bununla birlikte pilim biraz daha uzun gitsin derseniz ekran ayarlarını bin seksen p'ye ve altmış hertz'e alabilirsiniz ki günlük kullanım için bu da yeterli bir değerdir. Bununla birlikte şarj süreniz beş altı saatlere çıkacaktır. Genel olarak pil tarafı ve benim deneyimlerim bu şekilde.
Evet, benim bu videoda Lenovo LOQ on beş ile alakalı bahsedebileceklerim bunlar. Lenovo'nun yeni ve iddialı bir serisi ve genel özellikleriyle beni oldukça memnun etti. Benim bu videoda incelediğim cihaz on üçüncü nesil Intel i yedi işlemci ve R T X dört bin altmış ekran kartına sahip olan model. Bu cihazı satın almak istediğinizde karşınıza birçok varyasyon çıkacaktır. A M D işlemciye sahip modeller var, R T X dört bin ellili modeller var, sekiz gigabayt RAM'li modeller de var. Yani alacaksanız bu özelliklere dikkat ederek alın. Tabii ki bütçenize göre diğer modelleri de tercih edebilirsiniz ama benim bu videoda bahsettiğim performans değerleri ve özellikler bu model için geçerli. Yani satın alacağınız modelin konfigürasyonunu iyi inceleyin derim. Ama genel anlamda diğer konfigürasyonları da yine sizi memnun edecektir diye düşünüyorum. Benim bu videoda Lenovo LOQ on beş ile alakalı bahsedebileceklerim bunlar. Cihazla alakalı merak ettiğiniz veya aklınıza takılan herhangi bir konu varsa her türlü sorunuzu benimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.